İlk dizimiz Imitation. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram, romantik komedi, gençlik türünde ve on iki bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, eğlence endüstrisindeki bir grup idolün yaşamını konu almaktadır. Jeong Ji-soo dizide, Tea Party adlı bir kız grubunun üyesi olan Maha karakterini canlandırmaktadır. Yetenekli bir dansçıdır ve aynı zamanda oyunculuğa adım atmış biridir. Grup olarak çıkış yaptıklarında bu yana pek bir başarı elde edememiştir. Ancak, popüler şarkıcı Rima'ya olan benzerliğinden dolayı oldukça ilgi görmüştür. Bir gün, Tea Party, diğer idol gruplarında katıldığı bir spor şovuna katılır. Jun dizide, Shex adlı bir erkek grubunun bir üyesi olan Kwon Ryeok karakterini canlandırmaktadır. Shex, müzik listelerinin daima başında gelen en iyi erkek grubudur. Halk tarafından oldukça sevilen bir idoldür. Şarkı söylemede, dans etmede ve oyunculukta yetenekli biridir. Başarısını sürdürmeye odaklanmıştır. Rima ile olan benzerliğini kullanarak ün yaptığı için Maha'dan hoşlanmamaktadır. İkinci dizimiz Revolutionary Sisters. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram, romantik komedi, gizem, aile türünde ve elli bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, ebeveynleri boşanma sürecindeyken annelerinin ölmesi üzerine tüm yakın aile üyelerinin cinayet zanlısına dönüştüğü üç kız kardeşin etrafında dönmektedir. Hon Un-hee dizide ailesinin en büyük kızı olan Lee Kwang Nam karakterini canlandırmaktadır. Gururlu ve bencil birisidir. Annesinden koşulsuz sevgi alarak büyüdüğü için annesine acı çektiren babasından nefret etmektedir. Jeon Hye-bin dizide ailesinin ortanca kızı olan Lee Kwang-sik karakterini canlandırmaktadır. Zeki ve dürüst birisidir. Memur olarak çalışmaktadır. Anne ve babasından sevgi görmediği için yanlış seçimler yapmıştır. Go Won-hee dizide ailesinin en küçük kızı olan Lee Kwang-tae karakterini canlandırmaktadır. Dövüş sanatlarında oldukça iyi birisidir. Hiçbir zaman tam zamanlı bir işte çalışmamıştır ve yarı zamanlı işlerde çalışarak kendi geçimini sağlamaya çalışmaktadır. Evlenmek gibi bir düşüncesi yoktur. Üçüncü dizimiz Miss Monte Cristo. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram türünde ve yüz bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, en güvendiği arkadaşları tarafından ihanete uğradıktan sonra hayatı mahvolan bir kadının etrafında dönmektedir. Ona ihanet eden arkadaşlarından intikam almaya karar verir. Lee So-yeon dizide gelecek vaat eden bir moda tasarımcısı olan Go Eun-jo karakterini canlandırmaktadır. Rahmetli babası gibi insanlara neşe veren kıyafetler tasarlamak istemektedir. Hem iş hayatında hem de aşk hayatında her şey yolunda giderken arkadaşları tarafından ihanete uğrar, göz açıp kapayıncaya kadar hayatı mahvolur. Choi Yeojin dizide bir aile şirketinin varisi olan O'Hara karakterini canlandırmaktadır. Zengin ve küstah birisidir. Annesi babasının metresiydi. Bu yüzden aşağılık kompleksi duymaktadır. Sosyal çevresinde bir numaralı baş belası olarak bilinmektedir. Go Eun-jo, O'Hara'nın sırlarını açtığı tek arkadaşıydı. Ancak, aynı adamı sevmeye başladıklarında, O'Hara ona ihanet eder.
Dördüncü dizimiz No One But a Madman. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram türünde ve on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, orta yaşlı bir grup insanın çalışma hayatlarını konu almaktadır. Jang Ja-young dizide deneyimli bir mühendis olan Choi Ban-seok karakterini canlandırmaktadır. Hanyung Electronics adlı bir şirkette geliştirici olarak çalışmaktadır. Sakin, esprili ve sıcak kalpli birisidir. yirmi iki yıllık kariyer hayatında işsiz kalma krizi ile karşı karşıya kalır. Bu yüzden çalıştığı şirkette hiçbir tecrübesinin olmadığı personel departmanına transfer olmayı kabul eder, ancak personel departmanında hayatta kalmaya ve bu işi bırakmamaya kararlıdır. Moon Sori dizide, Hanyung Electronics adlı şirketinin bir çalışanı olan Tang Jae-young karakterini canlandırmaktadır. Personel departmanının lideridir, tam bir işkoliktir ve hayali şirketin ilk kadın yöneticisi olmaktır. Choi Ban-seok, personel departmanına transfer edildiğinde onunla ne yapacağı konusunda hiçbir fikri olmaz, ancak birlikte çalışmaya başladığında yavaş yavaş hayatı değişir. Lee Sang-yeop dizide, Hanyung Electronics adlı şirketi yöneten aile ile bir akraba olan Han Se-kwon karakterini canlandırmaktadır. Hırslı biri olmasına karşın işinde iyi birisi değildir. Choi Ban-seok ve Tang Ja-young ile sürekli karşı karşıya gelmektedir. Beşinci dizimiz You Are My Spring. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram, romantik türünde ve on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, bir cinayetin işlendiği aynı binada oturan ve hala içlerindeki yedi yaşındaki çocukla birlikte yaşayan bir grup yetişkinin etrafında dönmektedir. Seo Hun-jin dizide bir otelin konsiyerj müdürü olarak çalışan Kang Da-jang karakterini canlandırmaktadır. Çocukken kısa süreliğine bir handa yaşamıştır ve hala o hanı kalbinin evi olarak görmektedir. Yeni taşındığı Gugu binası da bir cinayet işlenir, bu cinayet ile içindeki çocukla yüzleşmek zorunda kalır. Kim Dong-wook dizide zeki bir psikiyatr olan Ju Yang-do karakterini canlandırmaktadır. Kang Da-jang'un yeni taşındığı binada alt komşusudur. İntihara meyilli insanların yeniden yaşamak istemesine ve başkalarının duygusal mücadelelerinin üstesinden gelmelerine yardımcı olan birisidir. Ancak tüm hayatını kendi duygusal yaralarını iyileştiremeden yaşamıştır. Hiç kimse tarafından teselli edilmemiştir. Altıncı dizimiz Monthly Home. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram, romantik komedi türünde ve on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, Güney Kore'deki insanların arasındaki ortak ve önemli olan konut konusunu ele almaktadır. Na Young-won kiralık bir evde oturmaktadır ve evine kendi eviymiş gibi iyi bakmaktadır. Evi kendi kişiliğini ve duygularını yansıtıyordur. Ancak işler yeni ev sahibi olan Yoo Ja-sung ile tanıştıktan sonra değişir ve kendi evini satın almaya karar verir.
Jang So-min dizide, Monthly House adlı bir derginin editörü olarak çalışan Na Young-won karakterini canlandırmaktadır. on yıldır düzenli bir işi olmasına karşın henüz kendi evi yoktur, onun için ev, büyük bir anlam taşımaktadır. Kim Ji-suk dizide, Monthly House adlı bir derginin C E O'su olan Yoo Ja-sung karakterini canlandırmaktadır. Onun için ev, sadece mal varlığını artırmak için bir araç ve yatacak bir yer demektir. Maddi açıdan çok büyük zorluklarla büyümüştür. Şantiyelerde işçi olarak çalışırken zengin olmak için gayrimenkul yatırımlarına odaklanır. En sonunda, gayrimenkul yatırımları sayesinde zengin olur ve yatırım uzmanı olarak ün kazanır. Ancak yeni satın aldığı evin kiracısı ile tanıştıktan sonra bütün inançları sarsılır. Yedinci dizimiz Blue Spring From a Distance. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi dram, romantik gençlik türünde ve tahmini olarak on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizi, üniversite öğrencilerinin endişelerini ve çatışmalarını gerçekçi bir şekilde ona almaktadır. Park Ji-hoon dizide üniversite birinci sınıf öğrencisi olan Yeo Jun karakterini canlandırmaktadır. Sevimli bir görünüme, parlak bir kişiliğe ve varlıklı bir aileye sahiptir. Ancak ebeveynlerinden yeterince sevgi görmemiş birisidir. İnsanlara sadece iyi bir imaj göstermeye çalışmaktadır ve herkesten sakladığı bir sırrı vardır. Kang Min-ah dizide üniversite üçüncü sınıf öğrencisi olan Kim So-bin karakterini canlandırmaktadır. Samimi ve oldukça dürüst birisidir. Ebeveynleri boşandıktan sonra babasıyla yaşamaya başlar. Sekizinci dizimiz Love, Marriage and Divorce iki. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi romantik, dram, aile türünde ve on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Kocaları tarafından aldatılan üç kadın, şimdiye kadar nispeten sessiz kalmışlardır, ancak şimdi planlarına ciddi bir şekilde başlayacaklardır. Her kadın kocasının ilişkisine farklı şekillerde tepki verdiğinden, her aşk üçgeni farklı bir olaylara değinecektir. otuzlu yaşlarındaki kadın Bu Hye-ryung, kocasının ilişkisini öğrendikten sonra bile geri adım atmayı reddederken, kırklı yaşlarındaki Sa Pi-young, kocasının durumunu fark etmemiştir bile, ellili yaşlarındaki kadın Lee Si-un, kocasının boşanmayı önermesinden sonra sessizce acı çeker ve hayata tamamen yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalır. Bu üç başarılı kadın için her şey alt üst olur ve evlilikleri sarsılır. Son dizimiz Racket Boys. iki bin yirmi bir yılında başlamış olan dizi gençlik, spor türünde ve on altı bölüm ile karşımıza çıkıyor. Racket Boys dizisinde, uzak bir kırsal alanda badminton dünyasında idol olmayı hayal ederek büyüyen Haenam Ortaokulu'ndan on altı yaşındaki erkek ve kızların hikayesini anlatıyor. Ra Young-ja efsanevi bir badminton oyuncusuydu, şimdi bir ortaokul badminton takımına koçluk yapmaktadır.
Now I know how to leave your side.
If I saw another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realign. 'Cause I've been sitting here, same old ways, taking off without the same mistake. Can I leave it all behind? Follow all the leading signs. When the dark is growing and the light is closing, tell me where you're going. It won't be a simple voyage.